<laughs> Ne? Vereyim mi bundan? İstiyor musun? Ama birazcık. Evet, dön. Dön. Buradan. Zekoş. Hadi. Hı. Hı. Oy, çok mu istiyorsun bunu? Oh. Yiyecek mi? Oy dur dur tamam dur. Dur tamam. Bekle. Bekle. Tamam. Hı, hı. Bekle. Açayım ben. Zekoş, benim de ağzım tuna oldu. Senin sayende. Dur. Biraz daha ye. Oh tamam. Şurayı bitir. Ondan sonra bekleyeceğiz. Hoppa. Aferin sana. Az bekle. Yalan. Aferin sana. Bekle birazcık. Dişlerin acımasın. Bekle. Oy annem. Oy, sakin. Hadi hayır. <laughs> Dişini götür. Hayır. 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 Of, düştüm. Hayır. Dişlemek yok ya. Hayır, öyle kurallara aykırı. Öyle bir şey yok. Sakin sakin.
Gelmiyor mu? Oy Allah'ım, gelmiyor. Bunun içinden niye gelmiyor ya? Niye gelmiyor bu mama? Dur. Isırma. Çok ayıp. Gören de aç bırakıyoruz sanırım var ya yani. Dur anneciğim dur. Tek elimle anca bu kadar. <laughs> Tamam. Dur. Dur. Daha kaldı mı acaba? Bakayım. Ben kendim göremiyorum ki kaldı mı kalmadı mı? Ha, kalmış. <laughs> O nasıl bir surat ya? Sakin ol. Hı. Dur. Bitti bitti. Bitti artık, kalmadı dibinde. Ojemi de mi yedin? <laughs> Şaka şaka, bu arada Zekeriya oje falan yemedi. O benim ojelerim soyuldu bugün. O yüzden. <laughs> Ama yer bu. Bu, bu çok aç bir çocuk. Bu çok aç bir çocuk. Yetmedi yedi senedir yedikleri. Oh gel gel gel. Oh. Göster. Ruju göster. Ruj olmuş bir de yüzü. Allah. Hadi bay bay yap. Bay bay.